Sekizinci gün. Ebedi Muamma. İlimde derinleşmiş olanlar. Gözümü yumduğum vakit kendimi bir dershanede heybetli bir öğretmenin huzurunda buldum. Birkaç yüz kadar öğrenci vardı. Bir aralık elimi başıma attığım vakit tepemdeki kuyruk gibi saç bana bir Çinli olduğumu hatırlattı. Daha başka şeyler hatırladım. Ben Nanken şehri ahalisinden ilim ve marifet talibi bir gençtim. Memleketim olan Çin'i baştan başa dolaştıktan sonra müşkülatımı halledemediğimden seyahat ve inceleme halkamı Hint'e kadar genişletmiştim. Hint'te pek çok ünlü alime müracaatla müşkülümü halle uğraştım. Lakin hiçbiri sorunumu çözecek bir cevap veremiyordu. Nihayet Brahmanlar içinde parmakla gösterilen bir münzevi alimi tavsiye ettiler. Hint'in kaplan ve yılanlarla bin türlü zehirli otlarla dolu ormanlarından birinin ortasında yer alan bir mabette yaşayan Brahman'ı buldum. İşte şimdi onun ilk dersinde bulunuyordum. Brahman uzun süre sessiz kaldıktan sonra mezardan gelen iniltiye benzer bir sesle bana hitap etti. Sanki bir ölü konuşuyordu. Ey Çinli öğrenci, müşkülün nedir, ne arıyorsun? Ebedi muammayı. Öğrenciler hayretle birbirinin yüzüne baktı. Anlaşılan hepsinin talep ettiği buymuş. Brahman tekrar söze başladı. Ebedi muammayı mı? Hangisini? Hangisini mi? Öyle ya, hangisini? Ruhun hakikatini. Brahman sustu. Ölü yüzü gibi renksiz, hareketsiz çehresi bütün bütün donuk ve manasız bir şekil aldı. Biraz sonra bana dedi ki, ruhu diriler bilemez. Ölmeye razı mısın? Evet. Yanıma gel. Brahman'ın yanına gittim. Kulağıma şu sözleri söyledi. Elinden geldiği kadar nefesini hapsederek om, om, om diye sürekli zikredeceksin. Haydi seni halvethanene götürsünler. Brahman'ın emri üzerine beni bir halvethaneye götürdüler. Burası ancak tek kişinin sığacağı kadar dar ve karanlık bir yerdi. Orada akşama kadar om, om diyerek zikrettim. Gönlümde anlatılmaz bir kasvet vardı. Nihayet karnım da pek acıktı. Halvethanenin kapısı kapalıydı. Dışarı çıkmak emeliyle birkaç kere kapıya vursam da aldıran olmadı. Sonunda pek geç vakit bir hizmetçi geldi. Beni beş dakika dışarıda bıraktı. Bir avuç kavrulmuş mısır ve bir fincan su verdi. Bunlar hayvanlığı artıracak şeylerse de henüz riyazete alışkın olmadığımdan birkaç gün verilecektir dedi.
Yedi sene bu garip hapishanede kaldım. Bir avuç mısır buğdayı bir süre sonra iki günde bir kere ve daha sonraları üç günde bir kere verilmeye başlandı. Beş sene sonra haftada yalnız bir avuç mısırla yetinmekte, on beş yirmi günde bir su içmekteydim. Yedinci senenin bitiminde halvetimden çıkarılarak Brahman'ın huzuruna götürüldüm. Yüzlerce Brahman ve binlerce öğrenci toplanmıştı. Ben tarif ve tasviri müşkül bir hal almıştım. İlkin hava basıncı bana yetmiyormuş ve yürürken uçuyormuşum gibi garip bir hal hissediyordum. Haddinden fazla dikkatimi toplayamayınca eşyayı hayal meyal görüyordum. Renklerin farklılığını adeta göremiyordum. Başka bir tuhaflık daha hissediyordum. Eşyaya dikkatli bakışım biraz devam ederse eşya yavaş yavaş yok olmaktaydı. Kendimi bir cisim, bir unsur gibi hissetmiyor, yalnız kuvvetten ibaretmişim sanıyordum. Her kime gözlerimi çevirsem vicdanını tırmalayan düşüncelerini sanki görüyor, okuyordum. Brahman'ın huzuruna girdiğim vakit elini öpmek üzere yanına gittim, elini alıp öptüm. Lakin bu kadar sade bir hareketin yarattığı gürültü hayret vericiydi. Binlerce halk om om Brahma diye bağırıyordu. Etrafıma baktığım vakit bu alkışların, bu yaygaraların sebebini anladım. Brahman ile ben tavan ile yer arasında semada asılı duruyorduk. Brahman elimden tuttu. Semada yürüyerek duvara kadar geldik. Duvar bize engel olmadı. Yarıldı mı da geçtik yoksa duvar mı yoğunluğunu kaybetti bilemiyorum. Odaya girdiğimiz vakit Brahman bana sordu. Şimdi ebedi muammayı hallettim sanırım. Ruhu bildin. Hayır, ruhun ne olduğunu hala bilemiyorum. Büyük Brahma, kendinin ruh olduğunu hala anlamadın mı? Ben, ben mi ruhum? Yüce Brahma, havalarda uçar, duvarlardan geçerken hala mı şüphe ediyorsun? Şüphe mi? Şüphem yok. Eminim ki ben ruh değilim, bir cesedim ve yarın bu ceset dağılacak ve benim benliğim hiç olacak. Yani ben kalmayacağım. Brahman bir kez haykırdı. Birkaç kere Büyük Brahma dedi ve düşüp öldü. Ben telaşla Brahman'ın cenazesine kapandım. Vücudu buz gibi soğuk, kalbi hareketsizdi. Bununla birlikte gözlerini açtı, işitilemeyecek kadar ince bir sesle "Ruhu anladın mı?" dedi ve gözlerini kapadı. Ben henüz hayır cevabını bitirmiştim ki yürek tırmalayan bir kahkaha koptu. Başımı kaldırdım. Brahman, yani cenazesi önümde yatan Brahman'ın bir ikincisi tavan ile yer arasında duruyordu. Bana ruhu anladın mı diye sordu. Cevap vermeye vakit kalmadan kapı açıldı. Birisi girerek sizi çağırıyorlar dedi. Takip ettim. İlk bulunduğumuz odaya girdiğim vakit şaşkınlık içinde Brahman'ı yerinde oturuyor gördüm. Beni yanına çağırdı. Aramızda yine bir tartışma başladı. Dedi ki, ruhu hala anlamadın mı? Hayır, eğer lütfedip anlatırsanız.
Anlatmak. Anlatmak mı? Görmedin mi? Evet, lakin bir şey anlamadım. Bir şeyi anlamak için görmek yeterli değil. Ya. Olmak lazım. Ah, ah, olmak, olmak. İşte bu mümkün değil. Niçin? Çünkü olmak için evvela olmamak gerekir. Benim ilmimin maksadı bu makamdır. Sen bu kadarına kanaat etmedin. Şimdi yapacak bir iş kaldı. Ebedi hayatını fedaya gücün var mı? Lakin ebedi hayatımı feda edersem ruhu bilmekten ne kazanacağım? Hiç. Madem ki hiç olacaksın, tabii bir kazancın olamaz. Ebedi hayatta bize ne vaat edilmiştir? Brahma sadıklarına ebedi bir zevk vaat ediyor. Lakin bu ebediyette bendeki şu ruhu bilme düşüncesi baki kalacak mı? Şüphe yok. Bütün kimliğinle baki kalacaksın. Öyleyse bu dehşet verici ebediliği feda ediyorum. Ya Rabbi, bana bir an durdurak vermeyen bu düşünceyle ebediyen yaşamak istemem, istemem. Öyleyse gel. Brahman beni elimden tutup bir odaya götürdü. Kutuların birinden bir tomar çıkardı. Bunda yedi kişinin ismi yazılmıştı. Bana dedi ki, yedi bin senedir marifet uğruna ebedi hayatını feda eden ancak yedi kişi gelmiş. Sen sekizinci oluyorsun. İsmini buraya kaydet. İsmimi tomara kaydettim. Brahman tekrar dedi ki, Nur Dağı'na git. Orada müşkülün hallolur. Mabedi terk ile Nur Dağı'na yöneldim. Kah yerlerde yürüyerek, kah havalarda uçarak dağa ulaştım. Dağın takibine başladığım vadisinde bu yokluk yerine henüz ayak basmış bir bebek yolumun ortasında yatıyordu. Bu zavallı yavruyu oraya kimin bıraktığını düşünerek anne veyahut akrabasını görmek ümidiyle etrafı araştırarak çocuğa doğru gittim. Yanına yaklaştığım vakit çocuk bana, "Safa geldin ey bilgi isteyen, ey endişeli kalp" dedi. Ben yeni doğmuş bir çocuğun söz söylemesine hayret etmekle beraber cevaben dedim ki, bu yaşta, yani henüz yaşın yokken konuşuyorsun ha, ne garip çocukmuşsun. Yalnız konuşmakla kalmam, pek de gevezeyim. Hatta sormadığın halde sana ismimi de söyleyeceğim. Bana marifet derler. Ben ise ebedi muammayı halletmek ümidini besliyordum. Bunun için de ebedi hayatını feda etmiştin. Sebep ise ruh düşüncesinden kurtulmaktı. Evet, bu düşünce. Zavallı deli. Bu düşünce bütün evrenin, bütün varlıkların ebedi düşüncesidir. Bu düşünceden hiçbir fert, hiçbir zerre kurtulamaz. Çünkü kurtulmak için gereken koşulları yerine getiremez. Bu koşul neymiş? Ben bu marifet için hayatımı feda etmiştim. Sanırım bundan ağır bir koşul olamaz. Öyle mi sanıyorsun? Bana kalırsa ruhu bilmek için bu koşul yeterli olsaydı, ruhu bilen pek çok kimse bulunurdu. Lakin koşulunu... Bu koşul nedir? Yoklukla varlığın tek bir şey olduğunu ispat etmek.
Mümkün olmayan bu koşulu duymakla beraber derinden bir ah çektim ve gözlerimi açtım. Aynalı'nın mütebessim ve sevimli çehresini gördüm ve dedim ki, yoklukla varlığın tek şey olduğunu kim kanıtlayabilir? Böyle bir söz bile cinnettir. Bunu kim kanıtlayabilir? Kim mi? Dedi Aynalı Baba. Bilmek ile bilmemeyi bir tutan deliler. Dokuzuncu gün. Ulular Meclisi. Yollar ne var ayrı ise hep sana aşık, her birisi bir yol ile gülzara gelirler. Niyazi Mısri. Bugün Aynalı'nın tavrında bir durgunluk, bakışında biraz hüzün vardı. Uzun süre sessiz ve düşünceli kaldık. Ben seyrettiğim gariplikleri düşünüyor ve insanlarda beliren düşüncelerin farklılık ve çokluğuna şaşıyordum. Aynalı'nın sözleri beni düşüncelerimden uyandırdı. Dedi ki, ben yalnız ney değil, saz da çalmayı bilirim. Bütün çalgıları da çalmayı bilirim ya, hele bugün sana biraz saz çalayım. Kulübesine girip bir saz çıkardı. Kalenderce bir taksimden sonra okumaya başladı. Zahit, bize tan eyleme, Hak ismi okur dilimiz. Sakın efsane söyleme, Hazrete gider yolumuz. Erenlerin çoktur yolu, cümlesine dedik beli. Ko desinler bize deli, usludan yeğdir delimiz. Muhyi, sana ola himmet, aşık isen cana minnet. Elif, Allah, Mim, Muhammed, kisvemizdedir dalımız. Dalmışım, görüyordum ki gayet büyük bir sarayın içinde pek küçük bir pencerenin önündeyim. Bu pencereden binlerce kişiyi alabilecek büyük bir oda görüyordum. Odanın etrafı benim pencerem gibi küçük küçük pencerelerle doluydu. Her birinde bir adam oturmuş odayı seyrediyordu. Odanın içerisinde zümrütten, yakuttan yapılmış kürsüler üzerinde başları taçlı, çoğunun yüzleri peçeli, heybetli ve vakur kişiler oturmaktaydı. Kürsülerden bir kısmı daha yüksek bir mevkide ve mücevherden olup, bunların ortasında ve hepsinden yüksek birisi boştu. Bu kürsülerde oturan kişilerden biri ayağa kalktı ve "Beşeriyet gelmiş. Bize bir soru soracakmış, onayınız olursa gelsin" dedi. Orada bulunanlar olur cevabı verdi. İlk söz söyleyen zatın emri üzerine odaya beşeriyeti aldılar. Beşeriyet insanlık demek.
Beşeriyet adını alan bu adam sefil ve hastalıklı bir zavallıydı. Giydiği yırtık pırtık giysi, sarı yüzü mecliste garip bir tezat oluşturuyordu. Reis vekili kendisine hitap etti. Ey beşeriyet, otur, rahat et ve sorunu sor. Beşeriyet oturmadı ve dedi ki, oturmak, rahat etmek mi? Yazık. Acaba yüz binlerce senedir oturacak, rahat edecek vakit mi buldum? Bir taraftan geçim derdi ve ihtiyaç, diğer taraftan kendi vücudumdaki bin türlü hastalık rahat etmeye vakit mi bırakıyor? Bu kadar sefilken yine intihara razı olamıyorum. Ben pek alçağım, pek, pek. Beşeriyet hıçkırıklarla ağlıyordu. Son derece üzgün olan meclisi hazin bir sessizlik kaplamıştı. Bütün üyeler zavallı beşeriyetin umutsuzluk ve mahrumiyetini hissediyormuş gibi görünüyordu. Reis vekili, mesele pek büyük. Bunun halli reisimizin gelmesine bağlı. Beşeriyet dedi ki, hiç olmazsa bu kadar sefalete niye katlandığımı, neden intihar etmediğimi anlasam. Orada bulunanlardan biri ayağa kalktı. Müsaade edilirse şu zavallıyı teselli edeyim dedi. Meclisin onayıyla şu sözleri söyledi. Ya Rabbi, hayattaki bu lezzet nedir? Nedir bu hayata bağlayan garip kuvvet? Hayat kalıcı değil, dert, keder dolu. Yine emel o. Nedir bunun sebebi? Bir insanı rahat bırakmaz, bin türlü elem, geçim derdi. Çocukluğunda beşikte ağlar, o günahsızlık çağı feryatla geçer. Gençliğinde bin türlü emel, yaşlılığında bin türlü sıkıntı, ecel vaktinde geçmişi bir andır, bir an için mi bunca sefillik? Gayipten bir ses verdi cevabı, dedi, hayat bu zevk ve kıymet, akıllılar için yepyeni şeylerin seyri, cahiller için ise yemekle şehvet. Beşeriyet bir ah etti ve doğru, doğru. Bana söyleyiniz, merhamet ediniz. Madem ki hayattan tiksiniyor da vazgeçemiyorum, saadet nedir bunu söyleyiniz, dedi. İşte bu sırada reis geldi, meseleyi anladı ve orada bulunanlara buyurun, şu dertlinin müşkülünü halledin dedi. Bazıları şu şekilde cevaplar verdi. Cenab-ı Halil, Hazreti İbrahim, saadet çalışmak, kazanmak ve kazancını diğer insanlarla paylaşmaktır. Cenab-ı Kelim, Hazreti Musa, saadet nefsini Firavun ihtiraslarından kurtarmaktır. Cenab-ı Adem, Hazreti İsa, saadet şeytana uymamak ve Havva'ya aldanmamaktır.
Konfüçyüs, bir tencere pirinç pilavına bütün lezzetleri sığdırmaktadır. Eflatun, daima yücelikleri düşünmektedir. Aristo, mantık, işte saadet. Zerdüşt, saadet karanlıkta kalmamaktır. Brahma, saadet mi? Herkesin zannı neyse onun aksidir. Cenab-ı Mesih, Hazreti İsa, saadet, maziyi unutmak, bugünü hoş görmek, geleceği düşünmemekle mümkündür. Lokman, İnsanlar bu kelimeyi bütün özlemlerini bir sözle ifade etmek için icat etmişler. Hızır, saadet bitmek bilmeyen arzuların giremediği gönüllerde bazen şimşek gibi parlayan bir hayalettir. Bu sözler üzerine Buda öfkeyle ayağa kalktı. Ey beşeriyet! Saadet yokluğun güzel isimlerindendir. Nirvana! Ey beşeriyet, Nirvana! Beşeriyet bitkin bir halde yere düştü ve "Oh, hangisi, hangisi?" diye mırıldandı. O vakit reis ayağa kalktı. Ey beşeriyet! Saadet hayatı olduğu gibi kabul, zorluklarına rıza, ıslahına gayrettir dedi. Beşeriyet ayağa kalktı ve "Ya Fahri Alem, beşeriyetin dertlerini anlayan, ilacını bulan yalnız sensin" dedi. Gözlerimi açtığım vakit beyhude yere aynalıyı aradım, yanımda bir pusula buldum. Üzerinde şu sözler yazılmıştı: Elveda, gün gelir ki yine görüşürüz. Akşama kadar mezarlıkta hazin hazin ağladım.